Millet herkese selamlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün bizlerle beraber masamda bir masaj yastığı var. Bir önceki videomda masaj silahı videomda eğer izlediyseniz bunun bir de masaj yastığı versiyonu var. Onu da incelemesi yakın bir zamanda kanalda olacak demiştim ve kutusu bugün benim elime ulaştı. Bununla ilgili şöyle bir asıl problem var arkadaşlar. Bu ürünü satın almak istediğinizde internete girdiğinizde hangi siteye bakarsanız bakın aynı ürünün birebir görselini, birebir özelliklerinin aynısını farklı farklı firmaların sattığını ve yorumlar kısmına indiğinizde ise işte sekiz toplusunu sipariş verdim, dört toplusu geldi. Ürünü sipariş verdim, kırık geldi, yırtık geldi vesaire diyen çok fazla var. O yüzden ben de şu anda ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi kargo ile geldi. Kutusunu hiç açmadım. Sizlerle beraber ilk kez deneyimleyeceğim. Kutusunu açtıktan sonra içindeki ürünler sağlam mı değil mi hiç bilmiyorum. Onu da sizlerle beraber test edeceğiz. Ve eğer her şey dört dörtlük çalışıyorsa, bana vermiş olduğu feedback yani geri bildirim düzgünse ve gerçekten iş yaptığına inanıyorsam satın aldığım firmanın da linkini aşağıda yorum olarak bırakacağım. Ve e, videonun altına da sizlerden de yorum yapmanızı, videoyu beğenirseniz de like atmanızı rica ediyorum. Çünkü bu benim için gerçekten önemli. Şimdi hep birlikte haydi kutu açılımını gerçekleştirelim ve bakalım masaj yastığı gerçekten de herkesin söylediği kadar çok iyi bir etki yaratıyor mu? Birlikte deneyimleyelim. Haydi şimdi açılımı. Evet arkadaşlar, ürün şu an kargodan geldiği gibi gözükmekte. Yani bunu satan firma bu şekilde direkt kargolamış. Hiçbir şekilde hiçbir ambalajın hiçbir yeriyle oynamadım. O yüzden şu an ne görüyorsanız bu şekilde bir kargolamayla gelmiş. Bir zarar gördüğünü düşünmüyorum aslında ürünün. Çünkü birkaç kat sanırım hava kabarcıklı bir naylonla kaplanmış. Tam ismini bilmiyorum bu malzemenin ama haydi açalım bakalım yavaştan. Şuradan bir bıçak darbesiyle vurmak istiyorum. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi kutu bu şekilde çıktı. Yani kutunun şöyle bir etrafını incelemek istiyorum. Herhangi bir hasar, darbe veya ezilme, bükülme yok. Herhangi bir kurcalanmışlığı da yok gibi. Ama tabii bir bandrol vesaire de yok. Yani daha önce bu ürün açıldıysa bilmiyorum. Şuradan hemen kutusunu şöyle çıkartayım. Ve evet, ürün karşımıza geldi. Öncelikle içinden bir tane araçta kullanabilmemiz için çakmaklık girişli bir güç kablomuz var. Ki bu ürünü tercih etmemdeki asıl sebep zaten hem işten geldikten sonra koltuğumun arkasında gün içinde bir on dakika on beş dakika kullanabilmek. Hem de aynı zamanda arabayla uzun seyahatler yapmam gerektiğinde arabama da bağlayıp konforumu arttıracak bir şekilde yolculuk yapmak asıl niyetim. Hemen devam edelim. Bir de bizden, e, adaptör çıkmakta arkadaşlar. Şöyle kutuyu hatta biraz daha kenara iktireyim şimdilik. Evet. Bir tane adaptör, bir tane de çakmaklık girişli olmak üzere toplamda iki tane güç kablomuz var. Bu ürünü alırken en çok soru işaretlerinden bir tanesi şuydu. Kutu içinden sadece çakmaklık mı geliyor yoksa sadece adaptör mü geliyor kısmıydı. Çünkü bununla ilgili net bir açıklama maalesef yok. O yüzden sizlerle beraber gördük ki şu anda kutu içerisinden bir tane adaptör, bir tane çakmaklık girişiyle beraber geliyor. Onun dışında kutuyu şöyle çektim. Şurada galiba bir kullanma kılavuzu var. Evet. Bu arada marka ismi vereceğim. Yani kimden aldığımı bilin. Umarım bir aksilik, bir problem yaşamayız. Relax markasınınkini aldım. Çünkü internette bu markayı daha önceden alıp da memnun kalan çok insan varmış. Ben de açıkçası yorumlara bakarak satın aldım. O yüzden ürün hakkında hiçbir deneyimim yok. Ve asıl babayı çıkartalım kutudan ve bunu da attım. Arkadaşlar ürünü çıkarttım. Ve ilk söylemek istediğim şey şu. Malzeme kalitesi ve ağırlık gerçekten güzel. Hiç hakkını yiyemem. Herhangi bir dikişlerinde problem yok. Herhangi bir yırtık, çatlak, patlak şu anda yok. Ee, şöyle bir bakıyorum aslında sizlerle beraber. Evet, hiçbir problem yok. Şunu gönül rahatlığıyla ben söyleyebilirim. Ürün geldi. Sizlerle beraber kutusunu açtım. Kutudan çıkarttım. Herhangi bir problem yok. Problem yaşayan arkadaşlar gerçekten şanssız olduğunu inanıyorum. Çünkü ben sipariş verdim ve gayet düzgün bir ürün geldi benim elime. Şöyle bir bakıyorum tekrardan sizlerle beraber aslında ama yok yani hiç yalan söyleyemeyeceğim sizler için. Gerçekten güzel. Şurada bir on off düğmesi var. Şöyle hatta bir basayım. Şurada basabildiğimiz bir on off düğmesi olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında bu dört toplu, e, versiyonu. dört toplu versiyon nedir? Arkadaşlar şunun içerisinde bir, iki kameradan gözüküyordur. üç ve dört. Yani toplamda dört tane yuvarlak bir top var ve bunlar dönüyor. İnternette bunun bir de sekiz toplu versiyonu var. Ama şöyle bir problem var. Satıcı firmalarda yorumlar kısmında okuduğum kadarıyla sekiz toplu satın alıp da kargoda evine dört toplu giden çok arkadaş olmuş. Bu sebepten dolayı da aralarında iyi bir fiyat farkı var. Yani ben bunu üç yüz yetmiş T L'ye aldım. Ee, sekiz toplusu da nereden baksanız bir altı yüz T L bantlarındaydı. Fazladan bir iki yüz otuz üç yüz T L arasında bir para vermek istemedim. E, bir de bu ürünün aynı birebir görselinde birçok farklı firma satıyordu. Dediğim gibi ben Relax markasınınkini tercih ettim ve yorumlar kısmına aşağıya ürünün linkini zaten bırakacağım. Hiçbir şekilde sponsor değil, tamamen kendi pa-, ücretini ödedim, satın aldım ve deneyimliyorum sizlerle beraber. O yüzden şimdi şöyle bir devam edelim. Fermuarını açmayacağım çünkü fermuarını açtıktan sonra toplamakla uğraşmak istemiyorum tekrar poşetini. Ama olur da herhangi bir elektrik aksamında ya da toplarında bir problem olursa ürünü yırtmak zorunda kalmayın diye fermuarlı bir sistem yapmışlar.
Onun dışında arka kısmında da güç kablosunun çıkışını burada görebiliyoruz. Ve araba ya da koltuğumuzun arkasına takabilmemiz için de bir adet burada lastik bizleri karşılamakta. Şu şekilde geçirip boynumuzu buraya yaslayabiliyoruz. Bu sadece boyun için değil, bildiğim kadarıyla, e, kutusundan hemen yardım alacağım. Var mıdır üstünde bir ibare diye. Şöyle bir bakıyorum ama. Evet. Diyor ki arkadaşlar bizler için boyun masajı, bel masajı, karın masajı, baldır masajı, kol masajı ve bacak masajı yapabiliyormuş. Ama benim bunu sürekli kullanacağım iki nokta var. Birincisi boyun, ikincisi bel arkadaşlar. Şimdi hemen sizlerle beraber gelin bir de ürünün çalışmasına bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ürünümüzü fişe taktım ve bir test yapacağım. Şöyle önce bir düğmeye basayım. Evet, şu anda normal bir kez bastım ve nasıl döndüğünü görüyoruz. Şöyle bir durum var. Video sesi geliyor mu bilmiyorum ama sadece dönmüyor, bir vibrasyon da var. Arada bir, sürekli değil, sadece arada bir titreşim de veriyor. Şöyle bir elimi koyayım. Bu arada arkadaşlar hiç ağırlık vermiyorum ama gayet etkili bir şey olacağını tahmin edebiliyorum. Şu an çok rahatlatıyor çünkü. Bir kez daha basıyorum şöyle. Modu değişti. Şu an gördüğünüz gibi toplar tam tersi yönde dönmeye başladı. Bir kez daha basıyorum. Işıklarını kapattı. Işıkların mantığı bu arada şu: ısıtma arkadaşlar. İçindeki ledleri kullanarak bir sıcaklık yayıyor. Yani ekstra bir ısıtma aparatı olarak düşünmeyin bunu. Işıklar yandığında ışıkların vermiş olduğu bir sıcaklık var teninize. Ve o yüzden ısıtmalı diye geçiyor aslında. Ne kadar işlevseldir onu tamamen test etmeye başladığımda göreceğiz. Bir kez daha bastım. Sanırım evet, tamamen kapandı. Bir kez bastığımda saat yönünde dönüyor. Bir kez bastığımda tersine dönüyor. Bir kez daha bastığımda ışıklar kapanıyor. Bir kez daha bastığımda kapanıyor. Yani toplamda açılıştan kapanışa kadar dört tane klik olayımız var. Şimdi tekrardan bir on tuşuna basıyorum. Hızları sabit. Hızlarında herhangi bir değişiklik maalesef yok. Ama dediğim gibi bir titreşim var. Yani, e, bir vibrasyon küçükten var. Ama bu şey değil. Masaj aleti gibi bir, o masaj silahındaki gibi bir vibrasyon değil. Galiba motorların kendi çalışmasından kaynaklı bir titreme bu arkadaşlar. Şöyle de bir bakalım. Beni endişelendiren şeylerden bir tanesi yapılan yorumlar arasındaysa şu vardı. Üzerine ağırlık verdiğimizde motorlar çok zayıf geliyor, motorlar dönmüyor, çok zorlanıyor, işlemini yapamıyor gibi olaylardı. Şimdi bu gerçek mi hurafe mi? Buna bir bakalım. Elimi üstüne bırakıyorum. Ağırlığımı verdim.
Yani motor aslında bir tık mesela, ama şu an gerçekten çok baskı uyguluyorum. Elimle direkt aşağı doğru basıyorum. Dönüşlerinde herhangi bir problem yok. Motorun sesi bir küçükten değişiyor. Belki siz duyabiliyorsunuzdur dönüşünü. Durdu. Ve tam tersi yönde başladı. Şunu da öğrenmiş olduk sizlerle beraber. Düğmeye basmazsak eğer bir süre normal çalıştıktan sonra kendi kendine gördüğünüz gibi tam tersi yönde dönmeye başlıyor. Ve üzerine şöyle ortasına elimi koyduğumda evet, bir problem yok. Motorlar gayet güzel bir şekilde işlemini yerine getirebiliyor arkadaşlar. Bununla ilgili şu anda son bir hurafeyi sizlere söylemek istiyorum. Daha doğrusu özür dilerim. Hurafe değil, hurafe mi değil mi kısmı olacaktı. Şu dönme etkisinden dolayı buradaki kumaşlar zaman içerisinde kullanımdan dolayı çok esniyor, sünüyor ve yırtılıyorlarmış. Bununla ilgili tabii ki şu anda hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Zaman içinde kullandıkça bunu deneyimleyebileceğim. Ve başıma böyle bir olay gelirse bunun da videosunu çekip zaten sizlere aktarmış olurum bir shorts videosu olarak. O yüzden hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve böylelikle videolarımı da takip etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi bunu gelin koltuğumun arkasına alalım ve bakalım gerçekten de dediği kadar rahatlatan bir etkisi var mıymış. Çok olumlu yorumlar var. Bir o kadar da aşırı olumsuz yorumlar var. Ben de sizlere dilim döndüğünce kendi fikirlerimi aktaracağım. Haydi şimdi bir de test kısmına geçelim. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere koltuğumun arkasına kendisini yerleştirdim ve çalışır vaziyette. Şimdi boynumu şöyle bir yaslamak istiyorum. Şöyle biraz daha ensemi yaslayayım. Evet, şu anda işlemini yerine getirebiliyor. Hissettiğim duygular arasında şunu aktarayım size. Şu an durdu. Evet, tam tersi yönde dönmeye başladı. Topların ikisi de aynı büyüklükte değiller. Ve bu sebepten dolayı aslında dönme esnası yaparken bir bası etkisi yaratıyor. Bası etkisi nedir? Ee, şöyle mesela şu an üstünden geçti. İkinci turda daha sert sıkıyor. Sonra yumuşak, sonra daha sert. Yumuşak ve daha sert olmak üzere aslında böyle e, farklı bir etki yaratıyor. Çünkü toplardan biri daha büyük, biri daha küçük ve büyükler yan yana geldiğinde sıktığı alan daralıyor ve orada kalan kısmı daha çok bastırmış oluyor. Yaptığı etki aslında bu. Işığı açık, ısıtma etkisi var dedim ve şu an yavaş yavaş sıcaklığını ensemde hissedebiliyorum. Şöyle aslında elimle tutup biraz daha şöyle aşağı kısmı indireyim. Şu anda çok güzel bir işlem yapıyor arkadaşlar. Bunu net olarak size söyleyebilirim. Durdu. Şimdi diğer yönde dönecek. Evet, yani eğer gün içinde böyle çok boynunuz beliniz ağrıdıysa ve böyle bir hizmetçi alacaksanız kendinize üç yüz dört yüz T L bantlarında, evet, işini fazla fazla yerine getiriyor. Dediğim gibi kumaşların yırtılma durumlarını ve ne kadar uzun süre böyle çalışırsa motorlar bozulacak mı bozulmayacak mı bilmiyorum. Bununla ilgili şöyle bir yorum daha okudum ben aslında. Bir kullanıcının yaptığı yorumda diyor ki yıllardır kullanıyorum, hiçbir problem yok.
Ama başka bir kullanıcı diyor ki aldım bir hafta sonra bozuldu. Şimdi ben bir yıl kullanan kişiyle bir hafta kullanan kişi arasındaki kullanım farkını bilmediğim için kendi deneyimlerimden yola gitmek istiyorum. Evet, ısınan bir cihaz. Evet, böyle çok aşırı üst düzey bir mekanizma kullanmıyor ama arkadaşlar günde on dakika on beş dakika çalıştırmayla da bu cihazın hemen bozulabileceğine ben inanmıyorum. Ya da üzerine böyle çıkıp çok fazla ağırlık verip böyle makinenin canını çıkartırsanız tabii ki makine bir yerde yanacaktır. Sonuçta bunlar da elektrikli dönen mekanizmalı parçalar. Arkadaşlar ben şimdi ambalajını açmayacağım. Daha doğrusu fermuarını açmayacağım dedim ama içime de sinmedi. Bir de gelin bunun ambalajını şöyle fermuarından tutup açalım. Bakalım içinde neler varmış. Bunu da beraber görmüş olalım. Şöyle kaldırdığımızda evet, size bahsetmiş olduğum toplar burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane küçük, bir tane büyük, iki tane toptan oluşuyor bu. Gördüğüm kadarıyla şu anda içerisinde bir ve iki tane motor var arkadaşlar. Bu motorlar sağ ve sol olmak üzere sanırım iki tanesini farklı farklı çalıştırıyor ve burada da butonu görebiliyorsunuz zaten. Açıp kapattığımız butonu. Aynı zamanda burası sanırım bir poliüretan malzeme, yumuşak yastık görevi görsün diye alınmış bir önlem. Genel anlamıyla arkadaşlar ben çok beğendim. Ürünü de sizin karşınızda boynumda bir test ettim ve bence çok başarılı, işlemini yerine getiriyor. Bundan sonra eve her geldiğimde bir on beş yirmi dakika karşısında bunun oturup başkasına ihtiyaç duymadan çok rahat kullanabileceğim bir ürün. Bu ürünle ilgili şöyle bir şey daha söyleyebilirim. Ee, herhangi bir vurma, herhangi bir elektriksel durum olmadığı için sadece dönme hareketiyle e, bir rahatlatma etkisi yaratmaya çalıştığı için bir problem yaratacağını düşünmüyorum. En azından vibrasyonlu aletler veya elektroşoklu aletlere göre. O yüzden satın alabileceğiniz ilk tercih edilebilecek ürünler arasında yine tekrar diyorum, ürünü beğendiğim için ve gerçekten sağlam geldiği için linkini aşağıya bırakıyorum. Satın almak isteyen veya incelemek isteyen arkadaşlar olursa aşağıdan ürünü inceleyebilirler. Eksisiyle artısıyla dilim döndüğünce sizlere bunları anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yine bir tekrar hatırlatma yapayım. Bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hatta ürün hakkındaki siz de fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle beraber tartışarak paylaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.